Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çektim. Videomuzun konusu da 24 saat altın arkadaşlar. Altın olacağız 24 saat. Şimdi öncelikle saçımızla başlayabiliriz. Altın sarılardan güzel bir saç modeli seçeyim sadece. Görünüş kötü olması önemli değil. Ama onu da ben karar veremiyorum ki ya. Şimdi güzel. Şu saç güzel midir? Aslında güzele benziyor. Benziyor. Bu hiç güzel değil. Şu. Aslında ben bunu beğendim. Hadi bu olsun saçımız ama kuaföre gidiyoruz. Ve saçımızı altın sarısı yapacağız. Şimdi altın sarısı nasıl yapılır? Evet, saçımızı altın yap. Bu birazcık neon sarı gibi oldu ama neyse. Şimdi sıra geldi yüze. Böyle yüzden falan devam etmek istiyorum ben. Hiç yüz... Ay. Bakalım. Bakalım. Altın bir yüz var mı? Böyle sarılı bir şey olması yeterli. Üzerinde bir tane sarı leke olsun. Benim için yeter ya. Bir güzel olması gerek. Şu olur mu ki? Aslında olur gibi. Birazcık parlak ya. Ben bunu sevdim. Tamam, bu olsun. Şu gözlüğü kaldıralım. Allah aşkına ne bu ya? Şöyle sarı maske var. Bakalım. Sarı bir aksesuar yok sanırım. Evet, yok. Ben altınlardan çok güzel bir şey biliyorum. Altın taç. Erkekler için bir de altın küpe alalım üstüne. <gasps> Çok güzel oldu. Şimdi hızlıca bir kıyafet seçelim. Altın bir şey olması lazım. Bu nasıl? Hayır ya, altın değil. Sarı olacak. İlla sarı olmasına gerek yok. Önemli. Sarı ol. Şu an altın yapıyoruz diye sarı olmayacak. Altın olacak. En altına benzeyen şey ne? Bakalım.
Uf, git be çocuk ya. Şimdi altına benzeyen şu benziyor mu? Aa, bunun yeşili var mı? Bu yeşil ya. İnternette bakayım ne kadar. Bir diş mi? Hemencik düzeltirim ben. Şimdi bakın nasıl artacak dişler. Biraz ses arttı. Evet bakın bakın nasıl arttı. Şimdi. Şu nasıl? Ben bunu beğendim aslında. <laughs> Bu 24 saat sarı gibi oldu ya. Bunu acaba öyle mi yayınlasam başla? 24 saat sarı diye mi? Şaka yaptım. Tabii ki altın yapıyor şu anda. Ben bunu altın diye çektiysem altın olacak. Şu anda ama gerçekten 24 saat sarıya benziyor bu. Bayağı bir benzedi. Aa, Sünger Bob şeyi var. En benzeyen bence bu arkadaşlar. Videonun yarısı arkadaşlar bu üzerimizi seçim. Acaba şu mu olsun?
Sehpanın üstüne otursana kızım abi böyle.
Az önce teyzem geldi de. İşte tamam, devam edelim bakalım. Sarı bir alt çok zor olacak. Şu sayılır mı ki? Bizim için öyle. Aa bak burada ne varmış. Aa bir saniye, bu altına hakikaten benziyor. Altımız da bu olsun. Bence güzel. Aa! Adımızı silelim. Şu çocuk da bir ayrı. Adımızı silmek zorundayız. Şimdi sarı olduk. Sıra gel. Aa, bizim için çok kolay, bisiklete binelim. Hemen sarı. Aa, sarı bisiklet sürerim ben. Sarı motor varmış. Ha, şimdi bisiklet. Şimdilik bisiklet. Sarı araba da var. Aynen var bayağı. Sarı araba sarı. Dikkat çocuğum. Ve şuradan bir ev seçelim. Şu evi mi seçelim? Ay bilmem. Aynen o evi seçelim arkadaşlar. Güncelleme de geldi. Ben bu evi çok seviyorum. Çok güzel bedava havuzu var içinde. Ama tek şey kasası yok. Bildiğin evin kasası yok arkadaşlar. Her evin var. Bu evin yok arkadaşlar. Hemen evimizin aslında Allah bisikletimizi bırakmadık. Bir de bu evin garajı yok arkadaşlar. Bak arkadaşlar tek sarı oyun var. O da bozuk. Puf. Ama bence gizli bir geçit var. Evimizin rengi de sapsarı. Sarı bakalım, sarı ne eşyalar ben bulup geleyim. Arkadaşlar şu anda bulduğum en iyi şey bu kupa. Bakın bakın şöyle altın olması gerekiyor kupanın. Kütüphanenin hiç ışık yok Allah aşkına. Bu evde bir gizli geçit olduğunu düşünüyorum, biliyor musunuz arkadaşlar? Bence var.
Kullanmadığımız ışıkları kapatalım lütfen. Evet. Kullanmadığımız ışıkları kapatıyoruz. Şu anda ben odamdayım. Buranın ışığı zaten kapalı. Ay sarı sarı çok güzel. Bunu 24 saat sarı olarak mı yayınlasam acaba? Ben sarı yüz bulamadım. Sarı yüz bulacağım, bir saniye bulalım. En azından sarı olsun. En azından. Evet, çok ses geliyor ama. Arkadaşlar ben bulamadım şu anda ve odama çıkıyorum.
Sadece numaralardan tespit Mehmet Ali olduğu çıkınca kendisi sorgulandı. Yani telefonda şey değil ama telefon tespitinde mesaj göründükten sonra her iki taraf numara tespitinden dolayı kim olduğu daha sonra sorgulanması yapıldı.
Şuranın ışığını kapattık. Şimdi şu
Tamam. Peki benim uzun uzun mesajlar mıydı?
balkon ışığı niye kapandı?
Yok, uzun uzun metinler değildi.
Ha.
Normal 3 günlük metinler.
Ama biz bahçede birazcık bahçede duruyoruz.
Peki saatlerle ilgili bir şey
Arkadaşlar biraz gezintiye çıkmaya ne dersiniz?
Yani cümlenin içeriğiyle ilgili yani ben okudum biliyorum ama yani ne olduğunu şu an size şu söylesem yani zan altında bırakmış olurum.
Sarı bisiklet alalım yine. Bisiklet sürmek istiyorum çünkü. Bu kim ya?
Bunu kimse göstermiyor. Yani
Bana da o şekilde söyledi. Hani böyle bir ihbar yok dedi.
Be.
Yani ben ilk defa ama bana söylenen kadarıyla geç saatlerde, yani gecenin içinde bu mesajlaşmalar var.
Kaçtı. Ben bahçemde bisiklet sürmek... Ya şu bahçenin ışıklarını niye kapat? Bahçenin ışıklarını açalım da.
Bu bizde biraz
Çünkü bahçedeyiz biz. Bahçeyi kullanıyoruz yani doğal olarak.
şunu söyleyeyim. O saatlerle ilgili bir şey hatırlıyor musun?
Uy, bisiklet havuza düşmeyelim ha.
Ben
Ya havuza düşüyorum.
evet. Yani beni belki tanıyorsunuzdur.
Uy, delirdik.
Alman
Hadi bu Allah.
benim ifadem Erler benim ifadem diye bir Ona
Çıkır çıktı. Neyse. Nem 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 nem. Nem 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 nem.
tamam.
Kupam var.
Karakolda ben yazılıyorum zaten o karakolda.
Mavi bisiklet. Kupam. Nem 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 nem.
Benim biz sadece komutanların sorgulaması esnasında ifade soru cevap kısmı yapıldıktan sonra biz tutanağı bilgisayar ortamında tutanağa geçiren bendim.
Hadi bahçede birazcık oturup. Nem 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 nem. Ağaç. Kamboç yapalım. Sarı ya.
Ve bu ifade veren kişiler tarafından okunup imzalandı.
Oo.
Yani orada bizim fiili olarak kendimizin ismini ya da kendi yorumumuzla ilgili içerisine şudur kesinlikle yok.
Kapatalım. Kendi Allah! Alev.
Bununla belirttiğim
Ay çok lezzetli arkadaşlar.
biz yazıcılar tarafından da bilgisayar ortamında
O alev alıyor. Dur söndürelim.
metin olarak
Selamun aleyküm.
Alıyor, kendisi yazmıyor.
Allah yandım. Su lazım komşular. Suya girdim hala yanıyorum be. Ne biçim oyun? Kendi evimde havuz varken onunkine gittim. Çok güzel bir yer. Ver şu kamboçu. 100.
Şimdi birazcık da arabayla markete gitmek.
Ama kaynaklanıyor mesela sen ifadende böyle bir şey geçmiş, bu laf kısmını açalım mı?
Dışarı çıkalım ya.
Bu laf kısmını kapatalım mı diye bir şey ifademde.
İfademde yok.
Bilmiyorum, ben ifademde böyle bir şey
Etrafa çarpan biriyim ben. Ya in araba çek. Ya.
Sen dedin ya yavrum, benim
İnsan bana ne?
yoktu, erkek Bizde de belli olmadı.
Ha ha ha. Evet. Çok güzel bir video oldu arkadaşlar bence. Bırak peşimi. Arkadaşlar peşi bırak. Bu şapşal peşimi bırakmaz ya. Ben evime girmişim.
Emekli oldu, o da Onlar sivil vatandaş oldukları için şu anda.
Oh evet. Işıkları açalım mı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.